İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak bir cevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak bir cevher taşa.
Sevgili komşularım, değerli Beşiktaşlılar, çok güzel görünüyorsunuz. Beşiktaş yine en tarihi, en mutlu günlerinden bir tanesini yaşıyor. Dünyada eşi benzeri, emsali olmayan bir kurtuluş destanının zaferle taçlandığı bir günü kutluyoruz bugün. otuz Ağustos Büyük Taarruz ve Zafer Bayramımız kutlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Bu parklarda festivaller yaptık. Tam da festivallerin yasaklandığı dönemde. Bir araya geldik, eğlendik, çok coşkulu günleri yaşadık ama bugün tarihi günlerinden birini yaşıyor bu park. Neden bugün bu parktayız? Önce ondan kısaca bahsedeyim. Uzun zamandır Beşiktaş'ımızda İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte koordineli bir süreci maalesef yönetememiştik. Beşiktaş siyasete kurban edilmişti. Ama iki bin on dokuzdan itibaren İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte burada birçok çalışmaya imza atmaya başladık ve Beşiktaş'ın otuz senedir, otuz beş senedir dokunulmayan altyapısına, üst yapısına müdahaleler etmeye başladık. Dolayısıyla Barbaros Bulvarı'nda, Beşiktaş Meydanı'nda bir çalışmamız var. Oraları yeniliyoruz. Normalde biz bu bayramlarımızı, bu coşkulu milli bayramlarımızı Barbaros Bulvarı'ndan yürüyerek meydana kadar giderdik. Orada bir konserle kutlardık ve daha büyük kalabalıklarla bir araya gelirdik. Bu çalışmalar nedeniyle bugün burada bir araya geldik ama yine bu, bu parkın görüntüsü muhteşem. Meydanı aratmamışsınız. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dünyada emsali olmayan bir kurtuluş destanının zaferle taçlandığı gün dedik bu bayrama. Gerçekten Beşiktaş milli bayramları hep en coşkuyla kutlayan ilçelerimizden bir tanesi. Çünkü Beşiktaş demek demokrasi demek. Beşiktaş demek hürriyet demek. Beşiktaş demek özgürlük demek. Beşiktaş demek cumhuriyet demek. Beşiktaş demek Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk demek.
Zafere giden yol, zafere giden yoldaki ilk adım Beşiktaş'tan atılmıştır. on altı Mayıs sabahı Ulu Önder Akaretler'deki evinden çıkarak Beşiktaş iskelesine giderek oradan Kartal İstibrotuna binip Bandırma vapuruna gitmiş, Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır. Daha ordu müfettişiyken bütün Kurtuluş Savaşı planlarını Dolmabahçe'deki karargâhtan yönetmiştir, düşünmüştür. Orada fikirleştirmiştir. Ve nihayetinde düşman gemileri Dolmabahçe önlerine geldiğinde geldikleri gibi giderler dediğin yerin adıdır Beşiktaş. Dolayısıyla Beşiktaş emanetine hep en büyük coşkuyla sahip çıkmıştır. Bugünden sonra da sahip çıkacağını buradaki kalabalıktan, bu güzel coşkulu kalabalıktan görebiliyoruz. Değerli, değerli komşularım, bizler atamızın emanetine, Cumhuriyetimize sonuna kadar sahip çıkacağız. Hiçbir seçim sonucu, hiçbir yılgınlık, hiçbir baskı, hiçbir yasak bu emanete sahip çıkmaktan bizi alıkoyamayacak. Ne olursa olsun verdiğimiz sözü yerine getireceğiz ve biliyoruz ki demokrasi mücadelesi insanlık tarihi kadar eski bir mücadeledir. Dün de var, bugün de olacak, yarın da olmaya devam edecek. Hiçbir seçim sonucu, hiçbir yasak, hiçbir baskı bizim Cumhuriyeti demokrasiyle buluşturma mücadelemize engel olamayacak ve biz eninde sonunda Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıracağız. Bugün burada bir sürü Beşiktaşlı komşumuzu görüyoruz. Normalde biz konserlerimizi yaparken meydanda ya da festival zamanları e, genelde ilçemizin dışından da çok fazla komşumuzu burada misafir ederdik. Dolayısıyla burada hazır komşularımı da bulmuşken Beşiktaş Belediyesi'ne otuz üç sene hizmet etmiş, çok iyi bir bürokrat, Beşiktaş'ın her sokağında emeği olan Sayın Belediye Başkan Yardımcımız Ender Topçuoğlu'nu geçen hafta bir kalp krizi neticesinde kaybettik. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum ve kendisine hepiniz adına kocaman bir alkış istiyorum. Sözü çok fazla uzatmayacağım. Siyasetçiler mikrofonu alınca bırakmaz. Benden önce sağ olsun Beşiktaş'ta yaptığımız hizmetlerin bir kısmını aktardılar sizlere. Ben bu duygularla başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu ülkenin bağımsızlığı için mücadele vermiş, bedel ödemiş herkese, bütün gazilerimizi, şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Bayramımız kutlu olsun.